Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte araba yarışı oyunu oynuyoruz. Koş, koş, koş. Bak size. Bak şimdi iyi izleyin. Allah. Bismillah, bismillah. Allah emme Allah. Çarptık ya yere. Tamam. İnsanlar of of of. Kuş, özür diliyorum ama. Arkanızdan geleceğim. Arkanızdan geleceğim. Arkanızdan geleceğim. Dön. Hızlı dön. Ya bak yine çarptım kuşa. Bilerek olmuyor ama. Bak beni kim yaptı bunu böyle? Al şunu sen. Vuracağım oğlum seni, geliyor. Bak sen var ya sen. Hem benim alacağım şeyi aldın. Aha. Koruma kalkanı. O neydi? Tekerleğimin hızı dolmuştur. Basayım. Ama burası dönemmeşte duramam o yüzden. Ne ara bitişe geldik? Neyse, ikinci olduğum için büyük ihtimalle bu yarışı kazanmış olacağım. Bir dene ver la. Olmaz, üçlememiz lazım. Tekrar, tekrar deneyelim. Play. Rekorum elli yedi saniyeymiş. İyi. Yani iyi. Ne diyeyim ki, iyi yani. <coughs> Evet. Başla. Koş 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 koş. Bu araba yüzünden gaza, gaza basamıyorum. Mayorum. Çocuk. Bak dönmedi. Ekran basmadı. Sizin mesela siz dümdüz giderken bir vur. Deneyelim dur. Vurdum. Ben gittim. Ona bir şey olmadı. <laughs> Yenilendi. Hız. Basar mıyım? Basarım. Hocam ama. Bunlar online olsaydı yapamazdı bunları. Nereden bilecek benim gaza basacağım orada? Hep bunlar yapay zekanın bana bir oyunları ya. Başlayacağız şimdi, hemen bastım. Ah ah oh. Ne oldu lan? Yalnız oradan çıkıp direkt tahak diye <clears throat> yanına. Buradan dönüş bitiş çizgisi kim? beş. Ya beş ne ya? Olmadı. Para kaç oldu? altı yüz doksandan para biriktiriyorum. Kaçtı? üç bin dokuz yüz. Evet. Güzel. üç bin dokuz yüz'de daha fazla var ama olsun. Yapacağız bu işleri. Biz bunu başarabiliriz.
Şu. Başla. <clears throat> Bas gaza. Videonun başında çok iyi olacak diyordum ama olsun. Ama geçtim lan. Bana hiç kimse hiçbir şey yapamaz bu saatten sonra. Benim yuvarlak koruma kalkanım var. Çok iyi oynuyorum, hadi. Hadi. Atacağım onu. Çünkü bu daha önemli. Bu nasıl alamadım lan ben? Alacaklar bana bir güdümlü yollayacaklar kafama. Aa, iki kişi yamuldu orada. Şöyle yağı yapıştırayım. Kayan var mı yağdan? Tam onun dönüşü, bitiş çizgisi. Uuu, yanlayarak bitirdim. Birinciyim. Heh, şükür artık, evet. Tamam. Şimdi diğerkine. Şunu da oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Şimdi bas gaza. Şimdi şu öndeki çok sıkıntılı bir şey. Bu durmuyor hiç. Ya. Hadi iki, birini yolladım. Da ama bana zarar oldu. Onun direkt oyundan silinmesi lazım ya. Oyundan dediğim. Ben, ben, onun arabası bana çarptı diye ben niye zarar görüyorum ki? Zaten ben öldürdüm onu yani. Attım. Çok yanladım ya. Kadına çarpacağım diye. Kadın mı erkek mi o da belli değil. Şu şu. Şuna çarpacaktım. Bence bu erkek. O, çekil lan. İnadına da önümde duruyor ya. Denize ne ara uçtum be. Çok iyiyim ya. Anında denize uçabiliyorum. Bunda altıncı olabil olacağımdan eminim ama olsun. Tekerleğe bastım direkt son gaz. Altıncı oldum ama yine. Olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.